Suzuki bu motosiklet için bir uzun yol motoru kadar konforlu ve bir spor motor kadar da adrenalin dolu demiş. Madem Suzuki böyle demiş, ben de ne yaptım? Bu motorla tam 13 gün boyunca 4959 kilometre yol, 69 saate yakında bir sürüş yaptım. Tüm Doğu'yu ve Karadeniz'i sizler için turlayarak motosikletin tüm özelliklerini deneyimledim. Bu turumda yaklaşık 10 ilde konaklama yaptım. Bu 10 ille birlikte toplamda 15 ili de gezme fırsatı buldum. Tabii ki rotamın üzerinde bulunan ve sadece geçiş yapmış olduğum illeri hesaba katmıyorum bile. Özetle artık Türkiye'de bu motosiklet için bir eksper oldum diyebilirim. O zaman lafı çok uzatmadan hadi başlayalım. Bu bölümde de her zaman olduğu gibi genel adetimizi bozmayacağız. Öncelikle size motosikletin genel özelliklerinden bir bahsedeceğim ama tabii ki ağırlıklı olarak uzun yolda bize neler yaşattı, özellikle bu motosikleti almayı düşünen dostlarımız için güzel bir kılavuz olacak diye düşünüyorum. Bunlardan da bahsetmiş olacağız. Tabii bunlardan önce ne yapıyoruz? Kanalımıza abone olmayan dostları abone olup bildirim uyarılarını açmaya bekliyoruz ve tabii ki videodan çıkmadan da bir beğeni butonuna basmanızı rica ediyoruz. Şimdi hemen teknik özelliklerle başlayalım. Şimdi üzerinde zaten Suzuki'den tanıdığımız, bildiğimiz, daha önce biz bir Naked versiyonunu test etmiştim ben bunun. 4 silindirli, 4 subaplı, üstten çift eksantrikli bir motor bulunuyor ki tabii ki bu Suzuki'nin kült olmuş motorlarından bir tanesi. Sağlamlığıyla öne çıkan bir motor. Ki bu kadar turumuzda, bu kadar saat kullanımımızda en ufak bir aksilik bize çıkartmadığını söyleyebilirim bu noktada. Peki bu motor bize ne sağlıyor? Şunu sağlıyor dostlar. 152 PS güç, 106 Nm'de tork sağlıyor. Gerçekten çok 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 güçlü bir motor olduğunu söylemeye gerek yok sanırım. Bu güç ve tork tabii ki uzun yol sürüşlerimde hani bir top speed denemesi yapmadım. Çünkü yüklüydüm. Yani işte arka çantam vardı, sosis çantam vardı, önde yine depo üstü çantam vardı. Bir de uzun yol yapacağız abi. Yani bu kadar riske girmeye, zorlamaya gerek yok.
Top speed yapmadım ama çıkabildiğimce güvenli olarak hissettiğim sürate kadar çıktım ve deneyimledim ki gerçekten, yani şöyle söyleyeyim, aşağı yukarı ortalama sürüş hızım 140 ila 160 km saat hızlar arasındaydı yolun müsaitliğine göre. Tabii ki şehir içlerinde düştüğümüz yerler oldu, yavaşlanması gereken yerde yavaşladığımız oldu ama yani motosikletin motorunun 10 üzerinden 10 olduğunu ve gerçekten motora çok yakıştığını söyleyebilirim. Tabii bu güçlü motora bir de ne gerekiyor? Güzel bir fren sistemi, güçlü bir fren sistemi gerekiyor. Biz daha önce Naked modelinden de alışkın olduğumuz gibi aynı fren sistemini bu motorun üzerinde de görüyoruz. Önde çift disk, çift pistonlu kaliperlere sahip Brembo fren sistemini, yine arkada sağda tek disk ve Nissin kaliperli fren sistemini görüyoruz. Yani ABS, işte TCS, diğer güvenlik sistemleri, bunların hepsi üzerinde mevcut. Bunlardan tek tek bahsetmeyeceğim. Frenleme ile ilgili de çok fazla bir şeyler söylemeyeceğim. Çünkü yani böyle bir motorun tabii ki iyi bir duruşa sahip olması gerekiyor. Hem kompresyonla hem de frenleme ile birlikte motoru istediğiniz gibi durdurabiliyorsunuz. Süspansiyon sistemine bakacak olursak yine motosikleti bence eşsiz kılan özelliklerinden bir tanesi elektronik süspansiyon sisteminin bulunması. Önde yine ters maşa amortisör elektronik, arkada ise yine ortaya yerleştirilmiş monoşok amortisörü görüyoruz ki tabii bu amortisör sistemine müdahale etmek mümkün. Yine ekran üzerinden elektronik olarak ayarlayabiliyorsunuz. Burada yine 5 modun bulunuyor amortisör ayarının. Bunlardan bir tanesi otomatik ki ben genelde sürüşümde çok zorlanmadıkça otomatik modunu tercih ettim. Yani kendisi ayarlamaları yaptı benim yol ve yük durumuma, kullanım tarzıma göre.
Her ne kadar sele yüksekliği yüksek olsa da amortisör ayarları sayesinde kendinize göre alçaltabiliyorsunuz. Ben otomatikte kullanmayı tercih ettim. Ama bunu hani şuradan girdiğiniz zaman işte tek kişi, ondan sonra bir kişi yük ve iki kişi olarak değiştirebiliyorsunuz. Buna göre yükseliyor amortisör. Otomatiğe aldığınız zaman motosikletin yükünü, sizin ağırlığınızı ve yol şartlarına göre kendisi ayarlıyor. Otomatikte baktığımız zaman ayaklarım şu an hani taban değil ama ön ayağı yere basacak şekilde şey yapabiliyor. Dengeleyebiliyor kendini.
İhtiyacım oranında bazen tabii ki mod değişikliklerim oldu amortisör ayarları ile ilgili. Bu mod değişikliklerinden bir tanesinde özellikle çakıllı yollarda, işte motosiklete daha çok hakim olmam gerektiği noktalarda tek yolcuya indirerek motorun biraz daha bir tık daha aşağı inmesini sağladım ve motora daha hakim olmamı sağladı bu durum. Onun dışında yüksek süratlerde A modunda kullandım. Bununla birlikte bir de amortisörlerin dışında da tabii ki 3 tane motosiklet size sürüş modu sunuyor. Bu A, B, C diye ayrılmış.
3 adet sürüş modu bulunuyor motosikletin. Sürüş modları A, B ve C diye geçiyor. C en temel mod.
Basic mod, yani en düşük süratli, en motorun gücünün en az hissedildiği mod ki hani motorda çok tecrübesi olmayan, motoru ilk defa aldığınız zaman bu motora alışayım dediğiniz mod bu. Uzun süreli kullanım için çok uygun olmadığını düşünüyorum. B modunu tur modu olarak belirlemişler. A modu ise spor mod. Bayağı agresifleşiyor bu A modunda motosiklet.
Bununla birlikte bu sürüş modlarında yine bu gelen hazır, hali hazırda gelen amortisörlerin içinde seçilmiş modlar geliyor.
Şurada AD diye bir mod var. Bu sürüş modlarına entegre edilmiş hazır, hali hazırda gelen şeyler var. Süspansiyonlar elektronik süspansiyon olduğu için ayarlanabilir özelliklerini de buradan değiştirebiliyorsunuz. Mesela şu an B modunda soft'ta ayarlı. Değiştirebiliyor muyum? Evet. Medium, orta ayar ve hard, en sert amortisör ayarını da ayarlayabiliyorsun. Onun dışında U dediği de user modu. O da farklı bir ekrandan kendine göre ayar yapıp onu kullanabiliyorsun. Şimdi tabii bunun için şu throttle dediğimiz gaz kolunun kapalı olması gerekiyor.
Yine motosikletin jant teker yapısına gelecek olursak dostlar, yine 17-17 inç önde arkada jantları görüyoruz. Gördüğünüz gibi arka lastik oldukça kalın ve dişli dişli yapında, hani silik lastik dediğimiz lastiğe yakın, çok ince kanalları, yağmur kanalları bulunan ama daha çok yol tutuşu, yüksek süratte yol tutuşu sağlayan lastikler. Lastiklerle ilgili bu 5000 kilometrelik sürüşümde olumsuz bir şey yaşadım mı diye soracak olursanız, tabii ki lastiklerin Dunlop olması ilk etapta bende bir huzursuzluk yarattı. Çünkü Dunlop lastiğin hani ısınmadan yol tutuşunun çok iyi olmadığını biliyorum daha önceki tecrübelerimden. Bunda ise çok olumsuz bir şey yaşadığımı söyleyemeyeceğim. Hani genelde hızlandıktan sonra şehir içerisinde kullanmadığımız için, hani sürekli gaz açıp yürüdüğümüz için lastikler daha çabuk ısınıyordu. Ondan dolayı özellikle viraj performansı gayet başarılıydı. Tabii ki amortisörlerin de burada katkısını unutmamak lazım. Güzel sağlam virajlara girdik. Onu söyleyebilirim. Yağmurlu havalarda tutuşu iyi olmayan lastikler yine yağmura yakalandığım zaman bir iki beyaz noktada arkası hafif böyle bir bıraktı. Hani o beyaz şeritlerin üzerine geldiği zaman yaya geçitlerindeki bulunan yerlerde normal sürerken bile şöyle bir bıraktı. Ondan bahsedebilirim lastiklerle ilgili ama onun dışında genel anlamda lastikler beni bu 5000 kilometre boyunca üzmediğini söyleyebilirim. Aydınlatma sistemi ise yine güzel bir tasarıma sahip. Yani aydınlatma yönünde baktığınız zaman iki tane mercek far var. Yanda gündüz farları çizgi şeklinde geliyor. Gerçekten göze hitap eden, hani önde araç giderken de arkadan bir şey geliyor ya, sağlam bir şey geliyor dedirten ve sizi gördükleri zaman çok fazla uyarı yapmadan da sağa genelde çekiliyorlar. Hani tasarım olarak diyor ki ya bir sağlam bir şey geliyor herhalde. Bayağı da yani süratte de var. Ben en azından sağa çekileyim de o geçsin gitsin diye bakıyorlar. Bunu çok yaşadım sürüş esnasında. Onu belirtebilirim.
Zifiri karanlık aydınlatması ki yani zifiri karanlıkta da sürdüğümüz oldu. Hiç ışığın olmadığı ortamda da sürüşümüz oldu. Burada hani genel anlamda yeterli gibi durmakla beraber bence yani hani görünmekte sıkıntı yaşamıyorsunuz ama görmek açısından zifiri karanlıklarda bir tık böyle hani biraz daha kuvvetli olsaydı, şöyle biraz daha etrafı aydınlatsaydı dediğim anlar olmadı değil. Dolayısıyla bu farların mutlaka sis farıyla desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum. Şimdi şöyle genel teknik özelliklerinden bahsettikten sonra tabii bu arada şeyi de unutmayalım. Hani şanzıman sistemini de unutmayalım. Konfor ve kullanım özelliklerine geçeceğim. Quick Shifter var motosikletin üzerinde. Gerçekten bugüne kadar kullanmış olduğum en mükemmel Quick Shifter diyebilirim bu motor üzerindeki Quick Shifter'a. Yani kesinlikle hissetmiyorsunuz vites geçişlerini ve sadece hani trafikte durkakta, ışıkta durkakta veya tamamen durmam gerektiği durumların haricinde neredeyse debriyaj manetini hiç kullanmadım, debriyajı hiç kullanmadım diyebilirim. Gerçekten mükemmel çalışan bir quick shifter var. Bu da yine motosikletin en çok beğendiğim yönleri arasında yer alıyor. Şimdi kullanım özelliklerine gelecek olursak uzun bir yolculuğa çıktık. 5000 kilometre yol yaptık. 70 saate yakın sürüş yaptık. Burada tabii ki en çok merak edeceğiniz konu sizin, hocam bunun selesi ne durumda? Valla şunu söyleyebilirim. Bu kadar yani 70 saatlik kullanım, 5000 kilometrelik yol ve 13 gün aşağı yukarı kullanım esnasında kesinlikle ya lanet olsun işte bu sabah kalktım kalçalarım ağrıyor yürüyemiyorum hissiyatına hiç kapılmadım. Zaman zaman hani genelde 1-1,5 saatte mola vermeye çalıştım ama hani bazen 2 saatte aşan sürüşlerim de oldu. Bu sürede de beni rahatsız etmedi. Gerçekten selesinin yani uzun yol için yapıldığını söyleyebilirim. Kesinlikle ve kesinlikle tamamen konfor odaklı, hem spor bir tasarıma sahip ama aynı zamanda da konfor düşünülerek, yani bu motorla uzun yol yapılsın diye düşünülerek tasarlanmış bir sele olduğunu ve bununla uzun yol yapmayı düşünenler için de biçilmiş kaftan olduğunu bu selenin söyleyebilirim. Şimdi boy durumuna gelecek olursak 845 mm bir sele yüksekliği var motosikletin ama dediğim gibi, bahsettiğimiz gibi daha önceden de amortisörü ayarlanabiliyor. Yani ne yapıyorsunuz burada? Motorun üzerine oturduğunuz zaman şimdi şöyle göreceksiniz, 1.77 boyundayım ben. Şöyle hafif parmak ucu gibi şu an kontrol edebiliyorum motoru. Bu arada motosikletin ağırlık merkezinin de nispeten aşağıda olduğunu, hani çok aşağıda çok çok dengeli bir motor, yani böyle hiç size bir şey hissettirmiyor diyemeyeceğim. Ama yine de hani rahatlıkla kontrol edebileceğiniz bir motosiklet diyebilirim. Özellikle düşük hızlarda şehir içerisinde de kullandığım için çok bana bir sıkıntı yaratmadı. Bu sele yüksekliği ve motosikletin ağırlık merkezinin Çok aşağıda değil belki ama bir tık yukarıda ayarlanmış olması. Oturuş pozisyonunu da soracaksınız. Şimdi oturuş pozisyonu aslında motosikletin gerçekten uzun yol yapılmak üzere tasarlanmış. Niye onu söyleyeceğim şimdi. Hani hem dik böyle de kullanabiliyorsun. Onunla beraber şurada benim depo üstü çantam vardı. Bazen yani şöyle yapıyorum mesela, şu tarz çok rahat bir şekilde kafanızda ileri atarak kullanabiliyorsunuz. Ona da yaslanıyordum bazen. Tabii cruise kontrol olduğunda söylemeyi unutmayalım bu noktada. Cruise kontrol olması da büyük bir avantaj. Yani zaman zaman kendimi dinlendirmek için cruise'ı alıp gayet rahat bir şekilde hani arkadaki yüküme de kendimi yasladığım oldu. Şöyle öne de attığım oldu. Hani düşük süratlerde, çok yüksek tabii ki sportif kullanımda değil ama bu orta süratlerde çok rahat bir şekilde kendimi dinlendirme imkanı da motosiklet bana sundu.
Oturma pozisyonunda ilk yola çıkarken acaba dedirtmişti ama bu kadar 1400 kilometre kullanım sonucunda hani en ufak bir sıkıntı, rahatsızlık vermedi. Çok hafif öne doğru sizi çekiyor. Ha, belki hani daha dik oturayım diyorsanız, hani çok dik oturuş pozisyonunda bir motor değil bu ama bir tık daha dik oturayım diyorsanız bir gidon yükseltmeyle daha rahat olabilir. Hani o sizin tercihinize kalmış ama bu haliyle bu kadar kilometrede beni rahatsız etmediğini söyleyeyim ki ben hani dik oturuş pozisyonunda motosiklet kullanan bir insanım. Dolayısıyla o yönden de başarılı diyebiliriz. Bu oturma pozisyonu. Zaten depoyu çok güzel kavruyorsunuz. Tüm bacaklarınızla kavramanıza izin veriyor. Şuradan bastım abi, açtım cruise kontrolü. Set dedim. Evet, şu an bağladım. 95 arttırmak istiyorum. Şuradan basılı tuttuğum zaman artıyor. Ya da gazı çeviriyorum. Set diyorum. Çevirdiğim yerde sete bastığım anda o süratte sabitliyor gazı.
Oturuş pozisyonu, depoyu sarma 10 üzerinden 10 dediğim gibi. Çünkü çok kuvvetli bir motor olduğu için özellikle mesela gazlamada çok hissetmiyorsunuz ama gaz kestiğiniz zaman şu bacaklarınızla motora yapışma ihtiyacı hissediyorsunuz. Çünkü o ivmelenme sizi öne doğru çekiyor. Onun için bu lastik şu oyuklarla beraber kendinizi çok rahat bir şekilde motora sabitleyebiliyorsunuz. Böyle bir avantajı oldu. Camla ilgili bahsetmek gerekirse yani sökülüp takılabilen bir cam, 3 seviye konmuş. Ben en üst seviyede şu anda. En üst seviyede kullandım. Tabii ki sportif bir motor olduğu için hani çok dik kullandığın zaman ister istemez kaskına rüzgar alıyorsun ama hani bunun tarzına uygun olarak şu şekilde şöyle kullandığın zaman, şöyle kullandığın zaman rüzgar sesinin kesildiğini ve rüzgardan çok etkilenmediğini görüyorsun.
Camdan da böyle bahsetmiş olalım. Yine şurada bir USB noktamız var. USB noktasında da şuraya takmış olduğum telefon tutucuyla beraber eşleştirmeyi sağlayarak buradan şarj etmeyi de sağlayarak telefonda rahatlıkla kullandım. İsterseniz diğer özelliklerini hemen sürüş testimde de paylaşmıştım. Oradan izleyelim.
Ön camdan bahsedecek olursak, şimdi ön cam tabii ki uzun turlar için çok yeterli değil. Oldukça rüzgar alıyorsunuz. Yani bir tur camıyla uzun yol yapıyorsanız tur camıyla kullanmak daha keyifli olur diye düşünüyorum. Yine aynaları çok beğendim. Aynalar arkayı göstermekte oldukça başarılı. Herhangi bir sıkıntı yaşatan bir durum olmadı. Oldukça sert yapılı aynalar, hani ayarlanması, çünkü çok yüksek süratlere çıkabiliyorsunuz ki ben 200 civarı kilometre civarına çıktım bunda. Hani çok fazla da sürat yapmak istemiyorum. Ya sonuçta yoldayız. İşte arkada çantamız var, yükümüz var. Motorun hani dengesini bozacak şeyler bunlar. Dolayısıyla ama 200'e kadar da herhangi bir dengesizlik yapmadı. Aynalarda da en ufak bir bozulma olmuyor. Gerçekten oldukça kuvvetli yapıda olduğunu söyleyebilirim. Ayna bağlantılarının ve arkayı göstermekte oldukça yeterli. Yani bir de böyle bir esnek yapısı da var. Yani böyle hani titreşimde de bu şekilde sallanıyor. Şimdi Harput'tan aşağı inerken şu göstergeden de size bahsetmiş olayım. Şimdi göstergeyi ikiye bölersek sol tarafında ortada kilometre göstergesi, hemen etrafında devir saati. İşte bir vites göstergesi var şu an görüyorsunuz 5. viteste aşağı doğru iniyoruz. Hatta şöyle quick'le 4'e indireyim. Yavaş yavaş bayağı dik bir yokuş iniyoruz. 3 yapalım ve şöyle virajımızı yavaşça kıvrılarak dönelim. O B'deyiz şu an. Onun sol tarafında traction control düğmesi var. Şöyle bastığınız zaman şöyle AC, şöyle mesela traction kontrolü değiştirebiliyorsun. 2, 3. Son olaraksa şu altta otoda kullanıyorum ben. Amortisör ayarı var ki hani daha önce de bahsettik. Bunu şöyle değiştirip bir kişi, yüklü bir kişi ve iki kişi olarak değiştirebiliyorsun. Ben dediğim gibi otomatikte kullanmayı tercih ediyorum. Genel anlamda kütük yapısı da iyi. Kütüklerde beğenmediğim bir özellik, gece sürüşlerinde aydınlatma olmadığı için şunları görmek de oldukça zorladı beni. Motosikletin beğenmediğim yönleri arasında sayacağım noktalardan bir tanesi dostlar. Yine şarj imkanı var. Çok güzel. Telefonumu burada rahatlıkla şarj edebiliyorum. O özelliği güzel.
Bunlar yine beğendiğim noktalar arasında yer alıyor.
Şimdi gelelim yakıta. Tabii ki en çok <laughs> merak ettiğiniz noktalardan bir tanesi de yakıttır. Yani bu kadar performanslı, 152 PS, 106 Nm tork, gazladım mı gidiyor. Yani işte 225'lere kadar çıktım ben, daha fazla çıkamadım. Ama hani vites uzata uzata da kullandığın zaman gerçekten kopup gidiyor. Böyle bir motosiklet ne kadar yakıyor? Şimdi sıkı durun. Gerçekten ben bunu Instagram hikayelerimde de sürüş esnasında paylaşmıştım. İlk şaşırtan noktalardan bir tanesi. Yani yola çıkar çıkmaz ilk baktığımız şeydi. Yani 5 ile 5,5 litreler arasında bir ortalama yakış verisi verdi bana depo başına. Toplamda baktığımız zamansa 5.4 litre ortalama yakış verisiyle ben bu turu tamamlamışım. Böyle bir motosiklet için 140-160 bandında kullandığım bir motor için gerçekten mükemmel bir yakıt sarfiyatı var. Yani bu kadar ekonomik böyle bir tarz motor düşünemiyorum bile. Dolayısıyla burada bu özelliğine motosikletin 10 üzerinden 20 vermek istiyorum. Çünkü gerçekten mükemmel. Yani bu kadar gazlıyorsunuz ama ona rağmen 5,5 litre civarında bir yakış sarfiyatı ile karşılaşıyorsunuz. Uzun yol için yapılmış olması bu yakıt sarfiyatıyla beraber gerçekten pekiştirilmiş, motoru pekiştirmiş diyebilirim. Şimdi son olarak adetten olduğu gibi renk seçeneklerini ve fiyatını da bahsedelim tabii ki. Her ne kadar bizim uzun yol deneyimimizi anlattığımız bir bölüm olsa da onlardan da bahsetmeden videomuzu bitirmeyelim ama ondan önce bir şey söylemek istiyorum. Tabii ki bu inceleme videomuz, yani uzun yol deneyim videomuz ama bunun dışında bu motosiklette yapmış olduğumuz rotalar, gezip gördüğümüz yerler, bunların hepsi bölümler halinde yakında kanalımızda olacak. Dolayısıyla hani bu noktada yine kanalımızı takip edip takibe almayı unutmayın. O videoları merak edenler için söylüyorum. Onlar da gelecek tabii ki. Yani 3-4 bölüm muhtemelen gezip gördüğümüz, motorla yapmış olduğumuz bu geziyle ilgili bölümlerimizde bulabilirsiniz ki Doğu'nun çok güzel yerlerini gezdik. Şimdi gelelim renk seçeneklerine. Toplamda 3 renk seçeneğiyle geliyor motosiklet. Bir tanesi siyah, bir tanesi bu görmüş olduğunuz mavi ki ben bunu çok beğendim. Bir de yeşilimsi bir rengi var. Böyle haki petrol yeşili diyesim geliyor ama bu üç renk seçeneğiyle alıcısına sunuluyor motor. Fiyat konusuna gelince fiyatlar 2023 model, 2024 model olarak ikiye ayrılmış. İnternet sitesine baktığımız zaman 2023 modelde de yine her ikisinde de hem de peşin ve taksitli fiyatları var. Onları hemen söyleyeyim. 2023 için peşin 850, taksitli vadeli fiyatı 890.000 TL. 2024 modeli içinse peşin fiyatı 919, vadeli fiyatı 969.000 TL. Evet dostlar, bu yolculukla ilgili aslında anlatacağımız şeyler çok fazla ama bu kısıtlı süreye ancak bunları ben sığdırabildim. Sizin merak ettikleriniz varsa motosikletle ilgili, böyle eksper olmuş artık bu motorla ilgili birisine Tabii ki sorabilirsiniz. Yorumlara mutlaka bekliyorum. Yorumlardaki tüm soruları cevaplamaya gayret göstereceğim hepsine. İstediğiniz soruyu, motorla ilgili istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Hepsini seve seve cevaplayacağım. Bir bölümün daha sonuna geldik diyelim.
Tabii ki kanalımıza bu bölümde rastladıysanız kanalımıza abone olmayı ve bundan sonraki bölümleri, ki bununla ilgili de gelecek, kaçırmamak adına bildirim çanına basmayı, açmayı unutmayın diyoruz. Ve tabii ki videodan çıkmadan mutlaka beğeni butonuna basmanızı bekliyoruz. Her zaman dediğimiz gibi hayat motorla güzel, motorla kalın, hoşça kalın. Yeni bir bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.